Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün size bir kayyım hikayesini, bölgemde yaşanan bir haksızlığı, hukuksuzluğu anlatmak için kürsüye çıkmış bulunmaktayım. Hikaye Afyonkarahisar iline bağlı Gebeceler kasabasında A K P'li Belediye Başkanı Hüseyin Toğulluk'un on altı Eylül iki bin yirmi iki tarihinde mazbatasının iptaliyle başlıyor. Belediye Meclisi yirmi altı Eylül iki bin yirmi iki tarihinde toplanıyor. Ancak A K P'li dört belediye meclis üyesi toplantıya katılmadığı için toplantı yeter sayısına ulaşılamadığı gerekçesiyle tutanak düzenleniyor. Çünkü toplantıya beş tane belediye meclis üyesi katılıyor. Burada belediye meclisi dokuz üyeden oluştuğu halde mazbatası iptal edilen belediye başkanı da sanki belediye meclis üyesiymiş gibi görevi devam ediyormuş gibi on üzerinden hesaplama yapıldığı için salt çoğunluğa ulaşılamamıştır diye tutanak düzenlenip ikinci toplantıya çağrılıyor. O da yirmi dokuz ve hukuksuzluk da aslında burada başlıyor. Ve diğer oturumlarda da devam ediyor. İkinci oturum yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi ikide yapılıyor. Burada toplantıya altı kişi katılıyor ve meclis toplanıp oylamaya gidiyor. beş oy bir bağımsız belediye meclis üyesine çıkıyor. bir oy A K P'li belediye meclis üyesine çıkılıyor. Seçimde sonuç alınamıyor. Meclisi başkan vekili olarak yöneten A K P'li meclis üyesi toplantıyı altı Ekim iki bin yirmi iki tarihine gün veriyor. Yani bir hafta sonrasında toplantı tarihi veriyor. altı Ekim'deki oylamada da dokuz belediye meclis üyesi toplantıya katılıyor. Ancak bu oylamada da beş oy bağımsız belediye meclis üyesine, dört oy A K P'li belediye meclis üyesine çıkıyor. Yani kanun aradığı çoğunluk sağlanamıyor. Bu sefer A K P'li belediye meclis üyesi toplantı tarihini dört gün sonraya, yani on Ekim iki bin yirmi iki tarihine veriyor. Bu oturumda beş oy bağımsız belediye meclis üyesine çıkıyor ve aslında e, bize göre kanunen aradığı, aradığı salt çoğunluk sağlanmış oluyor. Çünkü dokuz üyenin beş oyunu almış oluyor. Ancak salt çoğunluğu on olarak hesap ediyor A K P'li başkan vekili ve e, çoğunluk sağlanamadığı gerekçesiyle e, diğer oylama için üç günlük süreyi veriyor. E, ondan sonra da dördüncü oylamaya geçilmeden on beş günlük yasal sürenin dolduğu gerekçesiyle kayyıma götürülüyor. Yani burada hukukçu olarak söylüyorum, kanaatimce açıkça görevi kötüye kullanma suçu işleniyor. Bir haftalık, üç günlük, beş günlük süreler verilerek aynı kasabada yaşayan belediye meclis üyelerinin bir günde seçebileceği belediye başkanı seçimi yaptırılmıyor. Dördüncü oylamaya dahi götürülmüyor. Niye? Çünkü ilk üç oylamada yap Hukuksuzluklar dördüncü oylamada yapılamayacak. Çünkü dördüncü oylamada Belediyeler Kanunu kırk beşinci madde diyor ki dördüncü oylamada en fazla oyu alan belediye meclis üyesi başkan seçilecek. İşte A K P'nin tek karın ağrısı bu. Çünkü dokuz üyenin beşi bir belediye meclis üyesinde diretiyor, A K P kendi adayında diretiyor. Belediye meclis üyelerine her türlü baskı kuruluyor. Hatta bunlar seçilmiş oldukları siyasi parti olan Milliyetçi Hareket Partisi'nden istifa ediyorlar, bağımsıza düşüyorlar ama yine de baskılara, hiçbir şeye boyun eğmiyorlar, dik duruyorlar. Peki A K P ne diyor? Benim dediğim olmazsa kayyum olacak diyor. Milletin iradesi değil, A K P'nin iradesi olacak diyor ve seçilmiş belediye meclis üyelerinin, dolayısıyla Gebecelerli hemşerilerimin iradesini yok sayıyor. Bugün süreç yargıya intikal etti. Ben mahkemede hala hakimler ve savcılar olduğuna inanıyorum ve onlara sesle Onlara sesleniyorum. Lütfen, lütfen bağımsız mahkemelerin olduğuna inanıyorum. Bunun için söylüyorum. Çünkü oylamayı yaptıran ve meclisi başkan vekili sıfatıyla yöneten A K P'li belediye meclis üyesinin çevresine e, A K P'li bir vekilin ceza almayacağı, bu konuda görevi kötüye kullanmaya ilişkin bir emsal karar olmadığını söylediği iddia ediliyor. Umarım bu iddia doğru değildir. Ama şunu söyleyeyim, Gebecelerle hemşerilerim, hiç merak etmeyin. sekiz ay sonra Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olacak ve biz yargı bağımsızlığını tesis edeceğiz. Siz Gebeceler'de her şeyi yaptınız ama tutunamadınız. Çok yakında hukuksuzluğun, alenilikten utanmadığı bu dönemi millet sandığa gömecek ve Gebeceleri kayyıma götürmeye çalışanları ne halk ne de bu tarih affetmeyecek.